Merhaba arkadaşlar. Bir hemşire, bir uzman kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle hemşirelik mesleği hakkında konuşacağız. Hemşireliğin tarihçesi, hemşirelik okunur mu, çalışma şartları nelerdir, hangi kurumlarda çalışabiliriz? Bunlar hakkında size bilgi vermek istiyorum. Tarihine gitmek gerekirse W H O, Dünya Sağlık Örgütü bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kuruldu. Peki W H O'da hemşirelik neydi? Geçmişten günümüze kadar gelen kültürel, sosyal, teknolojik değişimlerle kendini sürekli yenileyen uygulamalı bir sağlık disiplini. Hemşirelik mesleğinde beş temel değer var. Bunlar saygı, eşitlik, adalet, altruizm, doğruluk. İlk hemşiremizi hatırlayalım. Florence Nightingale modern hemşireliğin temellerini atmış bulunmakta. Kırım Savaşı'ndan sonra bin sekiz yüz altmış yılında Londra'da Thomas Hospital'da kendi hemşirelik okulunu kurdu. İlk hemşirelik yemini Nightingale andı. bin sekiz yüz doksan üç yılında Hemşirelik Komitesi tarafından oluşturulmuştu. Hemşirelik öğrencileri mezun olmadan önce bu yemini etmekte. iki bin on iki yılında özel sağlık meslek liseleri açıldı. Bu liseden mezun olan öğrenciler üniversite okumak zorunda değildi. Özel kurumlarda, hastanelerde çalışmaya başlayabiliyorlardı. iki bin on dört yılında sağlık meslek liseleri hemşirelik yardımcılığı getirdi ve öğrenciler üniversite okumak zorunda bırakıldı. Yükseköğretim Kurumu'nun açıkladığı tabloya göre hemşirelik bölümü sayısal ile olacaktı. Sayısal derken ne demek istiyoruz? Yani sayısal puan türü için hem T Y T sınavı hem de ikinci oturum olan A Y T sınavına girmek gerekiyor. Yani hemşirelik bölümünü kazanmak için A Y T sınavı şart. Hemşirelik dört yıllık bölümden oluşuyor. iki yıllık bölümden maalesef oluşmamakta. dört yıllık üniversite sonrası K P S S serüveni başlıyor. Hemşirelik atamaları için K P S S P üç puan türünün yetmiş ila seksen beş arası bir puan olması gerekiyor. Bu kadrolara atanmak isteyenler tercih yaparak müracaatta bulunabiliyor. Bakanlık tercih sırasına bakmaksızın hizmet puanına göre atamalarını tamamlıyor. Geçtiğimiz yıla bakarak altı bin yüz hemşire adayının atandığını görüyoruz. Peki hemşirenin çalışma hayatı nasıl? Kendimden ve tecrübelerimden yola çıkarak size birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. İnsan hayatına dokunmak, tanımadığınız insanların mutluluğunu paylaşmak ve bu mutlulukta sizin de bir payınızın olduğunu bilmek çok güzel bir duygu. Bu güzel duygulara şahit olduğumuz gibi kötü durumlarda şahit oluyoruz. Bu yüzden geniş bir psikolojiye sahip olmak gerekiyor. Fakat özel hayatına düşkün olan insanlar için hastaneler çok uygun bir ortam değil. Fazlasıyla yoğunluğu mevcut. Nöbet sistemi bir süre sonra ağır gelmeye başlıyor. Bunun yanı sıra yirmi dört nöbetleriniz oluyor. Düğünlere, kendi çocuğunuzun doğum gününe katılamama gibi durumlarınız yaşanıyor. Bir süre sonra yıpranma payı oluşuyor. Hastaneler dışında özel kliniklerde, O S G B'lerde, firmalarda, okullarda revir hemşireliği yapabiliyoruz.
O S G B'lerde hizmet vermek keyifli bir durum. Bunun için de D S P belgesine sahip olmamız gerekiyor. Kanalımızda ilerleyen zamanlarda D S P ile ilgili çalışmalarımız da olacak. D S P hakkında size birkaç bilgi vermek istiyorum. D S P, diğer sağlık personeli sınavı yılda iki defa gerçekleşiyor. Mayıs ve Aralık aylarında. Hemşireler için altmış puan alması yeterli. elli sorudan otuz doğru yapmamız geçerli oluyor. Yanlışlar doğruları götürmüyor. Bir ay gibi bir süreçte sonuçlar açıklanıyor. D S P belgeli hemşire arayışı özel sektörde çok fazla. Maaş ücreti yirmi bin ve yirmi üç bin T L arası değişebiliyor. Düzenli bir yaşam olduğu için benim tercihim O S G B'ler ve firmalar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım size bir katkıda bulunabilmişimdir.